Selamlar arkadaşlar, ben Sidar. Bugün e, Price Action ile süslenmiş pin bar stratejimizi e, çalışacağız, bakacağız. Bu herkesin bir pin bar stratejisi vardır zaten ama nerelerinde yanlış yapılıyor, nerelerinde hata yapılıyor ve bu biz bu hatalara e, düşmemek için neler yapabiliriz, bunlara bakacağız. Aynı zamanda şöyle bir şey söyleyeyim ben, e, uzun zamandır yoksun diyordunuz. Çünkü ben e, biraz tatil vesaire, yazın zaten piyasalar durgun olur. Biz de bu arayı tatille geçirdiğimiz için artık yavaş yavaş sezona dönüyoruz. Bir de bir şey daha ilave edeceğim. Bizim Discord linkimizi ben aşağı ekliyorum. Çünkü bazen soru geliyor diyorsunuz işte e, tartıştığınız vesaire, işte analiz yaptığınız hızlı bir şekilde bir yer var mı? Biz Discord'da, Discord odalarımızda vesaire bunları birbirimize tartışıyoruz. Siz de eğer ki katılmak isterseniz siz de bu linkte katılabilirsiniz. Evet, hemen başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Bugünkü stratejimize dönersek, yani pin bar, herkesin bir pin bar stratejisi vardır. Eğer ki bu işlerle yeni yeni başlıyorsanız belki olmayabilir veya işte <laughs> daha önceden bir tecrübe kazanmadıysanız, yeni acemilik zamanları ise bir pin bar vesaire tanımıyorsanız onu da benim videolarımdan pin bar videom vardır. Onu da seyretmenizi tavsiye ederim. Orada biraz bilmiyoruz ama daha sonra birazcık kendimizi geliştirdikten sonra herkesin kendine özel bir pin bar, yani toplu iğne başı, işte Dragonfly, işte Yusufçuk veya işte asılı adam, mezar taşı, hem asılı adam hem mezar taşı, aşağı doğru asılı adam, <laughs> yukarı doğru mezar taşı diye herkesin bir stratejisi vardır ama bu strateji uyguladığımızda tam böyle iyi sonuçlar vermez, bir yerlerinde hata olur. Biz şimdi o hataları irdeleyelim, nerelerinde hata yapıyor olabiliriz. Kendimizi bu şekilde biraz daha geliştirmiş oluruz. Pin bar, yani asılı adam, mezar taşı, Dragonfly, Yusufçuk hep aynı anlam ifade ediyor. İşte toplu iğne, pin bar. Ben buna pin bar diyorum çünkü toplu iğneye benzediği için ayı pin bar, yani düşüşü işaret eden pin bar ve boğa pin bar, yükselişi işaret eden pin bar. Ben işte asılı adam, mezar taşı vesaire demiyorum. Çünkü aklınızda kalması için ne kadar basitse o kadar aklınızda kalacaktır. Bu, bu şeklinde basit bir şekilde toplu iğneye benzediği için biz boğa ve ayı pin bar olarak e, bu dersimize devam edeceğiz. Şimdi diyelim ki bizim iki çeşit pin barımız var. Birisi ayı, birisi boğa. Pin bar arkadaşlar, pin barın gerçek anlamı piyasa, piyasadaki oyuncular, piyasadaki yatırımcılar bu fiyatı kabul etmiyorlar. Asıl anlamı bu. Yani eğer ki bir düşüş piyasasında beliriyorsa bu fiyatı dikkatli olun, alıcılar geldi, artık satıcılar da baskılıyor, artık alıcılar bu fiyatı kabul etmiyor. Artık bunu yükseltecek diye bir anlam ifade ediyor. Yükseliş fiyatında görünen ayı pin bar ise bizim e, satıcıların geldiğini ve artık bu alıcıları kabul etmediğini, fiyatı itiraz ettiklerini ve düşüreceklerini anlatır, anlatır bize. E, bunun tiyosunu verir. Şimdi gelin burada Diyelim ki bir düşüş piyasasında bunlar düşen mum çubukları, yani ayı, kırmızı, içi dolu veya siyah da kullanabilirsiniz vesairesiz. Düştükten sonra beliren mum çubuğunu, boğa mum çubuğu bize ne ifade ediyordu? Bu fiyatı artık düşüşü bu piyasa oyuncuları kabul etmiyor. Artık bu yükselecektir. Ben en basitinden anlatıyorum. Çünkü aramızda yeni katılan arkadaşlar da olabilir veya yeni gören bunları daha iyi bilmeleri açısından. Gelin şimdi biraz irdeleyelim bunu. Fiyat diyelim ki bunun nereden açılıp veya kapanması bizi ilgilendirmiyor. Bu kırmızı da olabilir bu. Mavi de olabilir arkadaşlar. Hiç fark etmez. Pin barda kırmızı veya mavi, yani yeşil. Mavi diyorum da burada mavi gibi çıkmış aslında yeşil. Yeşil veya kırmızı olması her iki pin bara da hiçbir şey, ayı veya boğa pin barında fark etmez. Bizi ikisi de aynı sonuca götürür. Diyelim ki piyasa buradan açıldı. Açıldı. Aşağı düştü, düştü, düştü. Burası günün en düşüğü. Eğer günlük mum çubuğu kullanıyorsanız, şimdi bu örnekte günlük diyelim. Günlük mum çubuğu kullanıyorsanız günün en düşüğü, burası en düşük. En düşükten sonra o kadar fazla alıcı geldi ki fiyatı günün en yükseğine çıkardıktan sonra biraz da aşağıda bu bölgede kapattı. Burası da günün kapanış fiyatı arkadaşlar. Bakın bu kırmızı olsa kapanışı burada olacak. Açılışı burada olacak ama kapanış gene günün en düşüğünden neredeyse günün en yüksek, yani açıldığı en yükseğine yakın yerden kapattı demek. Yani aslına bakarsanız bizim burada gördüğümüz şey bu fitil, yani satıcıların fitili, daha sonra alıcıları gelerek bu günü veya bu saati artık hangi mum çubuğu saatlik, yani siz hangi vadede kullanıyorsanız bunu burada kapattıkları, yani bu satışı artık kabul etmedikleri anlamını taşır. Bu da diğer yükseliş piyasasında yükseliş mum çubuklarımız bunlar bizim boğa mum çubuklarımız. Daha sonra meydana gelen ayı pin barda bizim fiyatı artık bu yükselişi kabul etmedikleri, düşürebileceklerinin tiyosunu verir. Burada da diyelim ki açılış burada oldu. Ve o kadar fazla alıcı geldi ki fiyatı günün en yükseği burası. En yükseğine kadar götürdü. Daha sonra satıcılar baskın geldi, artık yeter dedi. Yani biz bunu kabul etmiyoruz dedi. Ve fiyatı ta aşağı kadar ittikten sonra burada günün en, yani kapanış fiyatı, burada en düşüğü fitilin ucu, en düşüğü burası günün en düşüğü. En düşükten sonra çıkarıp burada günün kapanış fiyatını burada kapattıkları. Bu da bize ne ifade ediyor? Fiyat fazla çıktı, o kadar fazla çıktı ki ama günün sonunda o kadar fazla ayı geldi ki, yani ayı satıcılar fiyatı ta günün başlangıcı, yani dip noktasından kapattı. Bu da bize satıcılı bir serüvenin, bir rallinin başlayacağını, yani düşüş rallisinin, burada da bir yükseliş rallisinin başlayacağının tiyosunu vermiş olabilir.
Burada pin bar, sadece pin barı görüp de bu strateji, bu stratejiyi uygulayıp da işleme giren çok trader var. Ama şimdi biz biraz daha dikkatli olacağız ve devam edeceğiz. Nerelerde aramamız gerektiğini öğrenmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, biz şimdi bunu coin piyasasında, yani kripto piyasasında inceleyeceğiz. Çünkü bu aralar ben de dahil oldum yazın ayrıyetten. Ben birazcık şey bakıyorum bu piyasaya ama iyi bir fırsatlar dönüyor. İyi paralar kazanılabilecek bir ortam. Çünkü e, bazı şeyler de var. Kaçabildiğiniz, ödeme yapmadan net kar cebe koyabildiğiniz bir piyasa. Henüz daha irdelenmedi. İrdelenecektir ama ben size söyleyeyim. Yani bu e, kolay para kazanmak veya vesaire. Şimdi geçelim bunu. Bu konumuz değil. İlk başta biz eğer pin bar stratejisi uygulayacaksak arkadaşlar trendin gücünü ölçmemiz lazım. Yani trend ne tarafta ve ne kadar güçlü? Trend aşağı yönlü mü? Trend yukarı yönlü mü? Ve ne kadar güçlü? Mutlaka pin bar stratejisi, pin bar stratejisi uyguluyorsak bir üst time frame'e bakmak zorundayız. Burada mesela Bitcoin grafiğimiz var arkadaşlar. Günlük. Sağ tarafta gene Bitcoin grafiğimiz var. Haftalık. Aynı grafik. Buradaki çizgilen yer tam burayı ifade ediyor. Buradaki nokta. Şimdi ben size soruyorum. Bu e, piyasa, Bitcoin piyasası bu bölgede günlükte düşüş piyasasında mı veya yükseliş piyasasında mı? Biz burada bu düşüşte ne aramamız gerekiyor? Normalde traderların hepsi işte bu hataya girmemeniz lazım. Burada herkes şöyle pin bar arıyor ve altına ve üstüne satış emirleri verip bu piyasayı shortlamaya, kısa pozisyona geçmeye çalışıyor ama biz bir üst time frame'e bakıp kontrol etmemiz lazım ki bu piyasa gerçekten düşüş piyasasında mı? Neden bir üst time frame, neden bir üst vadeyi kontrol ediyoruz? Çünkü her piyasanın, her vadenin bir üstü daha kuvvetlidir arkadaşlar. Şimdi siz eğer ki on beş dakikada işlem yapıyorsanız bir saatlik daha güçlüdür. Bir saatte işlem yapıyorsanız işte dört saatlik daha güçlüdür. dört saatte işlem yapıyorsanız bir günlük, günlük yapıyorsanız haftalık daha güçlüdür. Çünkü şöyle diyebiliriz. Para, yüklü para, kalın parmak hep uzun vadede işleme girer. Siz kısa vadelerde kısa vadeli küçük oyuncularla bir çarpışırsınız ama büyük oyuncular daha uzun vadelere gelirler. Büyük paralar uzun vadelerde gelir. Yani şöyle düşünemezsiniz. Yani bir günde milyon dolarlık, işte milyar milyar dolarlık bir girdi veya çıktı aynı anda girmez. Yavaş yavaş girer. Çünkü aynı anda girerse siz farkında olursunuz onun. Ben farkında olurum onun. Bunun için yavaş yavaş girer. Siz de o trendi yavaş yavaş görürsünüz. Onun için uzun vade, yani bir üst time frame daha önemlidir. Şimdi buraya baktığımızda burada beliren pin bar bize aşağı yönlü bir trendin devam edeceğini gösteriyor. Niye? Buradaki günlük grafikte tepe, dip, tepe ve dip. Ne diyor? Tepeler bir öncekinin e, altında ve diplerde bir öncekinin altında gerçekleşiyorsa ve düşüş trendindedir. Ama burada haftalık mum çubuklarına baktığımızda bizim tamamıyla yükseliş piyasası içinde olduğumuzu gösteriyor ve burada da hiç öyle yani boğa mum çubuğu var ama o kadar şiddetli bir boğa mum çubuğu yok. Çünkü fitilleri var aşağı doğru. Onun için biz diyoruz ki burada e, haftalık mum çubuklarında eğer ki yükseliş görünüyorsa biz günlükte işleme giriyorsak kısa pozisyona girmek için pin bar aramamamız lazım. İlk önce bakacağız, haftalıkta da düşüş varsa o zaman bu mum çubuğunu arayacağız. Biz bu piyasada gene yükselişi aramak zorundayız arkadaşlar. Evet, aynı piyasayı tekrar burada baktığımızda işte bu hatayı çok yapıyoruz. Ondan ee, ondan bu her pin bar belirdiğinde girdiğimiz zaman işte günlükte mi saatlikte mi bu sıkıntı başımıza doğuyor. Çünkü bir üst time frame kontrolünü yani çekini bir analiz etmiyoruz. Burada da trendin gücünü haftalıkta ölçtükten sonra burada daha sonra baktığımızda da zaten trend o yönde devam ediyor. Oradaki mum çubuğumuz da bu. Eğer ki burada işleme girseydik, şuradaki mum çubuğumuz şu bölgedeki. Burada işleme girseydik gene stop olacaktık. Çünkü neden? Biz burada kısa pozisyona girecektik. Biz bunu satacaktık satışı. Ve buralara geldiğinde de stop olacaktık. Onun için biz bir üst time frame'e baktıktan sonra stratejimizi ona göre belirliyoruz. Yani biz burada yükseliş pin barı aramamız lazım. Düşüş değil. Evet, ikincisi de arkadaşlar destek ve direnç bölgeleri. Fiyat destek ve direnç bölgelerinde mi kontrol etmemiz lazım. Bu da çok önemli. Eğer ki bir pin bar stratejisi uyguluyorsak bir, bir üst time frame'de trendin gücünü ölçmemiz lazım. İkincisi destek ve direnç noktalarına çok çok dikkat etmemiz lazım. Bu eğer ki siz e, hareketli ortalama kullanıyorsanız o hareketli ortalamaya geldikten sonra da destek ve direnç noktasını tekrar kontrol etmeniz lazım. Eğer ki destek ve direnç noktasında, çünkü destek direnç kırıldığı zaman direnç noktası dönüşte destek olabilir. Eğer ki destek noktası kırıldığı zaman dönüşte direnç olup tekrar orayı test edip fiyat tekrar aşağı göçmeye devam edebilir. Bunun için destek ve direnç noktalarına çok dikkat ediyoruz. Diyelim ki bu piyasada fiyat burayı bir, iki, üç, dört defa test ettikten sonra kırıyor. Artık burası kırılmıştır, kırıldı. Eğer ki direnç noktası kırıldıysa dönüşte bir destek olabilir. yüzde yüz olabilir mi? Tabii ki hayır. Öyle bir yüzde yüz bir şey yok. Zaten bunun yüzde yüzü yok. Zaten bu analizleri size öyle bir anlatırlar ki ulan gerçek olacak zannedersiniz. Ya öyle bir gerçeklik değil. Adam gerçek olacaksa yani Devamlı YouTube'da video çekiyor mesela. Yani ya sen zaten bunu biliyorsan ne işin var devamlı YouTube'da yani? <laughs> Şimdi diyeceksiniz sen ne çekiyorsun ki? Ben o kadar çok fazla çekmiyorum yani. Benim işim gücüm var. <laughs> Ya velhasıl kelam şaka bir yana kırıldıktan sonra dönüşte bir e, direnç noktasının üstünde belirecek. Aynı zamanda trend ne yapıyor? Trendimizi ölçüyoruz. Trend yükseliş trendinde devam ediyor piyasa. Biz de fiyat döndükten sonra bakıyoruz. Bizim destek direnç noktamız destek olduktan sonra pin bar beliriyor ve burada artık işleme girme zamanı gelmiştir. Bunu da biraz sonra örneklerde göstereceğim nasıl gireceğimizi. Devam ediyor piyasa. Şimdi burası artık bizim tekrar bir destek noktamız. Fiyat tekrar buraya çarptıktan sonra, yani buradan döndükten sonra burayı görmeyelim. Aşağı düşüyor ve tekrar bizim destek noktamız, yani direnç destek olduğu için burada biz ne arıyoruz? İşte pin barı buralarda arıyoruz. Çünkü zaten yükseliş piyasası, piyasasındayız. Aynı zamanda düştükten sonra da e, direnç noktamıza pin barı bekliyoruz. İşte bu meşhur toplu iğne başımızı burada beliriyor. Buradan tekrar işleme girmek için burası ideal bir nokta. Tekrar düştükten sonra burada girer miyiz işleme? Beliren bir pin bar gözükmüyor. Burada onun için burayı kaçırmış olabiliriz ama bir sonra burası artık bizim ne oluyor? Direnç noktamız oluyor. Eğer ki burayı kırarsa dönüşte bir pin bar bekleyebiliriz. Bulursak da tabii ki o piyasaya dahil olmamız gerekiyor. Stopumuzu koyarak, ama piyasa gidebilir. Yani yüksek olası, yüksek olasılıkla gitme ihtimali daha fazla. Biz de ne, ne arıyorduk? Yüksek olasılıklı e, işlemlere girmeyi arıyoruz. Şimdi buraya baktığımızda da fiyat burayı kırdıktan sonra tekrar dönüyor. Döndükten sonra bizim direnç noktamız desteğe dönüşüyor. Burada bir pin barımız beliriyor. Yani tam pin bar olmasa da ama ikincisi tekrar burayı test ettikten sonra bu pin bar. Bundan sonra yani bu bölge aslına bakarsanız komple bizim giriş noktamız olabilir. Kaçırmamak gerekir. Çünkü bütün kurallarımıza uyan bir bölge. Evet, şimdi piyasa incelemesine bakalım. Biz gene ee, kripto piyasasına bakalım. Binance. Ne yapalım? Ethereum yapalım mesela. Evet, şöyle bir bakalım geriden. Bizim nerelerde bu e, pin bar yani toplu iğne başını aramamız gerektiğine bir bakalım arkadaşlar. Şimdi diyelim ki burada aramayacağız. Çünkü neden? Piyasa zaten burada bir düşüş piyasası içerisinde. Burada bizim toplu iğne aramamıza lüzum yok. Çünkü neden? Burada düşüş piyasası. Çünkü bizim Hareketli ortalama, bunları soracak olursanız, olursanız birisi yirmilik, birisi ellilik, basit atın kendinize. Yani hiç eğer ki burada şöyle bir dip, tepe, dip, tepe, dip, tepe, dip, tepe şöyle bir yükseliş piyasası analizi yapamıyorsanız, daha henüz bu kadar randımanlı analiz gözünüz görmüyorsa bu zamanladır. Zaten ne kadar çok uğraşırsınız o kadar görmeye başlarsınız. Bunu göremiyorsanız hemen buraya atacaksınız e, hareketli ortalama. Onlar size e, fiyatın yükselişte mi düşüşte mi olduğunu gösterecek. Zaten yirmi günlüğü kestikten sonra bu bölgeyi zaten yavaş yavaş yükselişin, yükselişin başladığını size söyleyecektir. O kadar fazla kendinizi yormayın. E, önemli olan sizin işlemlere girip çıkma kabiliyetiniz, e, stop noktanızı koyma, kar alma kabiliyetiniz, yerinizi belirleme. Diyelim ki burada bu bölgeyi artık kırdıktan sonra şöyle yapalım hatta. Biraz şöyle geçelim şurayı. Yükseliş piyasası burada başlıyor. Zaten yirmi elliyi kırdıktan sonra şu bölgede kırıyor ve yükseliş piyasası başlıyor. Bizim buradaki direnç noktamız, ben nerede şurada göstereyim. Burası bizim direnç noktamız. Neden? Artık kırdıktan sonra buralarda oyalanıyor fiyat. Bir iki defa çarpıyor. Şöyle görecek olursak buradan dönüyor. bir, iki, üç tekrar geliyor. üç defa çarptıktan sonra da bu bölgeden kırıyor ve yukarı gidiyor. Biz de ne arıyoruz o zaman? Eğer ki bir pin bar stratejisi uygulayacaksak bu bölgede şöyle yapalım. Şu bölge içerisinde şurada şu bölge içerisine gelen bir pin bar, dönüşte bir pin bar var mı? Buna bakmamız lazım arkadaşlar. Şöyle. Evet, burada mesela bu döndükten sonra fiyat çıktıktan sonra dönüyor. Test. Test etmek için bizim e, direnç bölgemizi kırdıktan sonra destek oluyor mu? Burada bir pin bar beliriyor. Biz eğer ki stratejisi, bu stratejiyi uyguluyorsak ve aynı zamanda ne yapacaktık? Price action. Bu stratejiyi price action olarak yapacaksak, kripto piyasasındayız şu anda. Nasıl uygulayacağız price action'ı? Arkadaşlar price action demek aynı e, Jesse Livermore gibi, yani işte hani bu borsada ben fiyat yükseldikçe alırım, yükseldikçe de almaya devam ederim gibi. Öyle düşünüyorsanız, ben öyle düşünüyorum. Siz de böyle düşünmeniz lazım. Yani fiyat düştükçe almayacaksınız. Fiyat yükseldikçe alacaksınız. Yani nedir bu? Aslında bakarsanız bir piramit gibi bir şey. Çünkü ben diyelim ki bir mala girdiysem on lira, mal on iki liraya çıktıysa iki lira cebimdedir. Ben o iki lirayı da koyabilirim. Yani piramit yapmış olurum. Kardan zarar etmiş olurum dönerse. Devamlı karımı üste koya koya, yani biraz daha işte bu tecrübe kazandıkça bu başka bir konu. Bunu da anlatırım ama piramit bambaşka bir şey ama kar ettikçe yüksek fiyattan almayı tercih ederim. Hani herkes der ki ya düştükçe alırım ben. Yok abi, biz yükseldikçe alırız. Bizim işimiz yükseldikçe almak. Onun için fiyat buradayken Bu bölgede bir pin bar beliriyor. Ben burada eğer price action yapıyorsam buradaki benim giriş noktam bunun üst bir iki kademe üstü, bir iki kademe de altı stop noktamdır arkadaşlar. Yani şu bölgedir. Eğer ki ben bu bölgede sermayemden yüzde kaç riske atıyorsam en az iki katına yukarıya oynamak zorundayım. Bu da price action olarak giriş noktası, zarar noktası, zararla çıkacağım ve karla çıkacağım noktadır. Buradan fiyat zaten yukarı devam etmiş. Bu şekilde devam ediyoruz şimdi. Şunları silelim. Evet. Şimdi burada burada zaten fiyat şuradaki direnç noktasını kırmış, aşağı düşmüş. Burada artık bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü trend de tersine dönmüş. Şu bölgede de alış vermemiş iki tane şey yerinde. Şimdi buradan dönse buralarda bir şey görsek yani direnç desteğe de dönüşmemiş. Onun için bakıyorum fiyata. Tekrar burası, bakın şurası ne? bir, şöyle gösterelim. bir, iki, üç noktadan sonra artık burası kuvvetli bir direnç noktası. Ben buraya bir direnç çiziyorum. Şu hızlı hızlı göstermeye çiziyorum. Siz bunları daha iyi çalışmanız lazım. Devamlı çalışırsanız gözünüz aşina olur zaten fiyata. Yani siz de aşina olursunuz. Eğer ki fiyat bu bölgeye, şunları silelim tekrar şuradan. Şöyle. Bu bölgeye tekrar düşerse ben buralarda bir pin bar bulursam tekrar yükseliş piyasasında olduğumuz zaten belli. Zaten hareketli ortalamalarımız da bizi yukarı gösteriyor ikisi de. Aynı frekanstalar. Burada bir şu bir pin bar olamaz ama fiyat döndükten sonra arkadaşlar şu pin bar şurası gene. Ben burada gene işleme gireceğim artık. Ne yapacağız burada? Ertesi gün fiyat buradan açmış, düşmüş de olabilir. Sorun yok. Benim emirlerim piyasada olmak zorunda. Siz akşam analizinizi yapıp veya işte bu zaten açık bir piyasa. Aynı zamanda gönderebilirsiniz emirlerinizi. Aynı anda üç tane emiri birden göndermek zorundasınız. İyi bir trader, profesyonel bir trader gibi düşünüyorsanız giriş yeriniz, zararla çıkış yeriniz, karla çıkış yeriniz. Aynı anda üçünü birden yollamak zorundasınız. Ben şimdi bu pin barı gördükten sonra bir iki kademe üstüne girişimi koyuyorum. Altına da stopumu koyuyorum. Yani benim riskim burası. Ve daha sonra hesap ediyorum. Yukarılarda bir yerlerde kar hedefim vardır. Orada hesap ettikten sonra piyasanın gitmesini bekliyorum veya düşüp de stop olmayı bekliyorum. Dediğim gibi stop da olabilirsiniz, düşebilirsiniz. Önemli olan bizim yüksek ihtimalli pozisyonlar yakalamamız bu şekilde. Yani piyasanın hareketleneceğini anlamamız, anlamamı, anlamamız lazım. Onu analiz etmemiz lazım. Ona göre pozisyon emir hazırlamamız lazım. Devam ediyoruz. Tekrar burası bir Burada zaten artık şurası bir direnç noktası oluyor. Tekrar göstereyim ben de. Hani şurası şu oynaklığı patlattıktan sonra tekrar dönüşte burası şu bölge gene bir direnç destek bölgesine dönüyor. Şöyle gösterebiliriz. Şu bölge. Burası çünkü oynuyor oynuyor oynuyor. Burada patlıyor zaten. Burada patladıktan sonra ben fiyat bu bölgelere gelirse burada gene pin bar arayabilirim ki şurada gene belirmiş. Buraya da işleme girebilirsiniz. Buradan da devam edebilirsiniz bu şekilde. Hatta bakın şurada da var. Şöyle burada belirmemiş. Burada yok. Şu çünkü şu bölgeyi öyle bir patlatmış ki neyi bu? Ethereum'muş. Benim piyasanın ne olduğu umurumda değil. Para kazanabileceğim bir ortam var mı? Önemli olan bu. Veya benim para kazanabileceğim bir chart, bir grafik var mı? Ben onu araştırırım. Bazen diyorlar işte hangi enstrümanları trade ediyorsunuz? sekiz tane ayrı enstrüman, dokuz tane ayrı enstrüman trade ediyorum. İşte emtia olsun, hisse senetleri olsun, endeksler olsun, buğday olsun, petrol olsun, hiç fark etmez. Bunu da zaten bir videosunu çekeceğim. Hani bir trader birkaç tane enstrümanı trade etmesi lazım. Burada da işte bu döndükten sonra buraya gelir mi? Bu gelmemiş, patlamış, gitmiş. Bunda yapabileceğimiz bir şey yok. Burayı dağıtmış. Daha sonra bakın burada mesela nereyi patlattı bir daha? Burası bir. Bu da son analizimiz olsun. Zaten böyle böyle devam eder pin bar. Yani başka bir şey de açsanız devam edecektir. Burası bir, iki, üç ve daha sonra patlatmış, çıkmış, gitmiş. Daha sonra tekrar burayı test etmiş. Bir bunda test etmiş gördüğümüz gibi. Ve pin bar belirmiş. Burada da işleme girebilirsiniz. Daha sonra tekrar test etmiş. Aşağı düşüyor ve gene benim gene o bölgemde bakıyorum pin bar var mı? Buraya bakıyorum yok. Buraya bakıyorum yok. Buraya bak. Aha, burada bir şey var. Şimdi ne dedik bizim? Renginin ne olduğu fark etmez. İster kırmızı olsun, ister mavi olsun. Önemli olan orada bir pin barın, boğa pin barının belirmesi. Biliyorsunuz bu boğa pin barı, yani şu boğa pin barı. Ay özür dilerim ya, bu ayı pin barı. Yani bu boğa pin barı renginin önemi yok. Önemli olan bizim için şu. Veya birazcık daha fitili dışarıda olabilir. Bu ayı pin barı, bu da boğa pin barı. Önemli olan bunları aramamız. Burada da gene bir ayı pin barı beliriyor. Yani diyor ki fiyat bu direnç noktasını patlattıktan sonra aynı zamanda iyi de bir yükseliş trendi var. Yani para akıyor buraya, devam ediyor akmaya. Böyle bir satış gelebilir. Bir, birkaç büyük parmak ya kalın parmak satmış olabilir. Daha sonra biz burada tekrar bu trene binebilir miyiz? Bir ona bakacağız. Bu belirdikten sonra tekrar ben bunun üstüne alış emrimi veriyorum. Burası arkadaşlar Giriş diyelim. Alış demeyelim. Alış aslında alış. Ve bu emirler kısmı, benim emirler videomu seyredin. Biz burada arkadaşlar alım stopla emir veriyoruz. Yani buy stop emir. Yani biz limit emiri kullanmayız arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Hadi bunu da bir ara şey yapalım. Bunu da değerlendirelim. Bunu da alta yazın eğer istiyorsanız. Yani emirler. Burada biz stop emirler kullanıyoruz. Zaten price action yapan traderlar stop emir kullanır. Limit emiri kullanmaz. Limit emirleri genellikle işte Warren Buffett gibi yani düşükten toplayıp da yüksekten tekrar e, limitli satmaktır. Ama bizim burada giriş, yani burası aslında buy stop, yani alım, <laughs> özür dilerim, <laughs> alım stopla emir. Buradan alım stopla emir vereceğim. Buraya da stopumu koyacağım. Tekrar yukarıya. Burada bu kadar alanda yüzde kaç riske giriyorsam bir mi iki mi üç mü sizin bunun tabi tecrübenize bağlı. Yukarıya kaça oynayacağınız kendiniz hesap edeceksiniz. Burada ne kadar risk alıyorsanız burası en azından bu aldığınızın şu bölge şu bölge burada risk alanınız. Burası en az iki katı olmak zorunda arkadaşlar. Eğer iki katı olmazsa, iki, iki buçuk katı olmazsa en az siz para kazanamazsınız piyasada. Yani pozitif beklentili bir oyunun içerisinde olmazsınız. Yani piyasada kasinoyu oynayamazsınız. Piyasada profesyonel alıcılar, satıcılar gibi, profesyonel traderlar gibi düşünemezsiniz. Onun için burası önemli, risk yönetimi. Benim gene videolarımı karıştırırsanız bu da vardır büyük ihtimalle. Yeni gelen arkadaşlar zaten biliyordur. Olay bu şekilde. Pin barı bu şekilde uygulamak lazım. Hem trendi ölçeceğiz, iyi trendde miyiz? Hem de aynı zamanda destek direnç bölgelerine düştü mü fiyat, buna bakacağız. bir iki check'ten sonra, bir iki onayladıktan sonra price action yaparak fiyatı, yani bizim pin barlarımızın üstüne altına emirlerimizi verdikten sonra da işlemlere girebiliriz. Dediğim gibi bol şansınız olsun, bol kazançlarınız olsun. Kesinlikle kazanırsınız. Yeter ki o stoplarınızı çok iyi tutun ve kar alım yerlerinize müdahale etmeyin. Stop yerlerinize de katiyen müdahale etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiysek gene likelamayı unutmayalım. Beğenmediysek de canımız sağ olsun. Hepinizi seviyorum. Allah'a ısmarladık. Bay bay.